Omar kanka The Wire'da benim fav karakter Omar ya. Omar'ı severiz ya.
Protein tozu çok önemli bir şey değil ya. Hangisi ucuzsa onu alın. Para verilecek bir şey değil. Bence. Bu benim görüşüm.
Ya normal bir tane orta seviye alacaksın, geçeceksin işte.
Yani kaliteli protein tozu diye bir şey. Ya çok da tabii. <laughs>
Jace miyiz ya kanka? Adamların pickler çok gıcık ya. Ne alacağız oğlum buraya? Grasp alasım hiç yok ya.
Şimdi ne kadar ya? Bir bakayım V3 Matrix 2 kilo.
Alsak mı?
Ne kadar mesela 2 kiloluk protein tozu?
Ya böyle o böyle kiloluk değil de kanka şey alacaksın ya. Böyle 3 3 yo 3 tane falan kanka şey alacaksın ya.
Çuval, un çuvalı. <laughs> Un çuval.
Farklı farklı aromalar.
Sen biliyor musun un çuvallı protein tozunu?
Ha biliyorum.
10 kilo. Oha, 3000 lira mı oldu 2 kiloluk su?
İyi lan yine.
Nesi iyi? Manyak mısın? 2 kiloluk protein tozu 3K. Pahalı ya.
Skin efsane. Bu skin bana Thaldrin'i hatırlatıyor. Hep onunla oynuyorduk sanki bu.
Sen hala kreatin kullanıyor musun abi?
Yok ben bayağı 2-3 aydır kullanmıyorum.
Niye için mi? Çok yormasın böbrekleri tribinden mi?
Yok kanka ben ya bir trip de olabilir de diyet yaparken falan şimdi kilo ben de normalde öyle çok büyük de bir su tutmuyor ama bende tutuyormuş gibi hissediyorum.
Su tutmasın diye mi?
Yavaşlatıyor yani beni. Şu an bir de tek amacım tartıda daha hızlı eksi görmek. Onu zaten bulk yapacağım ya. Sevmiyorum yani diyet yaparken kullanmayı. Ama bu benim için geçerli yani herkes de öyle olacak diye bir şey yok. Ne oldu? Oyun bitti mi?
Yo.
Ulan. Ne be? Yok, Base'ye bomb plating vermeseydik ya. Ne yapıyor oğlum bu lavuk? Yedi mi onu? Yedi herhalde onu.
Hayır ya. Şu pettingi bulanın ben anasını avradını ya. Kuş alayım karşı Blue'ye gideyim.
Yemedim kanka onu.
Bunu kim icat etti ya?
<laughs> Adamın canı bir.
Alıyor mu hala?
Sanmıyorum. Heute fach ich Benz.
Oğlum bir daha cancel lan. Hadi. Bravo be. Bu çocuğu Pantheon seni. Nick'e bak cringe. ERL2 waiting mi diyor. Aptal ezik.
Ya şaka all days, all days.
Base atacağım ya bunun jungle'ı aldıktan sonra. Base'i koyuyorum abi. Belki sana gelebilir de sanmıyorum.
Okey. Buyurun salağına bak ya. Tabii. Öldü. Çok güzel space yaptık ama chatim. İyiydi yani.
Lal lan. Bir tane daha. Ah.
Darius'un flash'ı yok.
Tamam A5.
Boğdum çocuğunu. Adam çalının bir yerinde mi acaba ya?
Ölüyor lan.
Darius.
Montaya, por favor. Careful.
Oo.
6 olup Allah ben öldüm ki.
Ben de öldüm. Ha ben ölmedim.
Ömrüm yetmedi 6 olmaya. Akali de geliyor. Oh. Ah be.
Öldü herhalde o.
Çok iyi oynadın da.
Allah. Biraz çıksaydık harika olurdu. Bunu nasıl öldüremiyorsunuz ya? Botta piknik çıktı.
Ben kaskını yeleğini deldirmen abi. Ben sana loot yaptıracağım şimdi.
Dren'in flash'ı yok, benimkiyle şey. Bunlar yine benim deneyecek ya.
Alıp geliyorum. Oh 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 oh. Vallahi bugün bir ayrı bir tryhardsın ya Kingo.
Çok adam. Adam çok ezber oynuyor kanka yani. 6 oldum az. E'yi çektim kestim.
Ayrı bir tryhardsın ya bugün. Bir de arada ona...
Konuşmaya enerjim yok ya kanka. Arada buna seks mi?
Ha.
Hadi.
Yeah.
Al baby. Ben base atıyorum.
Yok alamam bunu. Cannon Wave abi al şunu, saçmalama. Abi alamam onu, alırsam o çocuk yaparım. Cannon Wave'i alınmaz.
Pantheon orada. Katarina nerede biliyor muyuz?
Bilmiyorum da base at ya bence. Neyse yap.
Bence git şu plate alayım ben. Of, çok fena zengin oldum ha. Darius Master'dı sanki. Love Master.
Darius büyük tilt.
Hadi oğlum sık.
Aa ölmedi lan adam. Neyden heal aldı o? Dog.
Soraka W.
Ha. Botu ben bence kesin ninja tabi yapayım ya bu oyun. Mesela ya çok önemli değil adamı kesmen. Daha çok büyük gold da vermiyor ya. Şimdi Pantheon falan da adamları da hiç bilmiyorum. Adamdan 100 gold alacağım diye shutdown vermeyeyim.
Ya nasıl ya? Nasıl ya? Neyse Allah'tan ulti atmadı bana da. Ora bin abi ya. Katarina benim ama sinirlerimi bozuyor.
Onu ya sen rahat ol. Hadi be. Plant var mı be?
Gülleri aldım, level atladın abi.
Öldüm ya. Kaçardım biliyor musun? Mal gibi geriye bir adım attım ya. Bilerek yapmadım ama o adamı. Ya Darius da bir tık döndü oyuna. Oyun zor ha Oğuz.
Bundayım.
Çok iyi lan, çok iyi.
Geber.
Harbi çok iyi kanka.
Çok iyi, aa çok iyi. Biliyor musun bunu?
<laughs> Ne o?
<laughs> Bilmiyor musun?
Yok. Ya. Erir damla damla. Pantheon burada. Pantheon. Darius nereye kayboldu çocuğu? Hadi ben de base atayım bari. Drake'e var mı?
Var.
Ama şey bitmeyecek ya.
Ah.
Fimbulwinter bitmeyecek gibi duruyor. Pantheon şu an her lane'de oynanıyor gibi bir şey. Support'ta oynuyorlar. Bugün mid'de Showmaker oynadı. Jungle'da oynanıyor. Güçlü Pantheon herhalde baya. Sen oynuyor musun Oğuz?
Ben oynuyorum abi de şu an yani Gwen oynayasım var seninle. Bayağı OP ama Pantheon Jungle.
Abi güçlü gibi yani.
Bayağı güçlü ya. Çok iyi.
Attım teleport, geliyorum.
Ya.
Lan abi ya çara bak ya. Şu Katarina adlı bir çara bir bakın ya. Başı yok dogun. Akali sen ona tek atamaz mısın ya bro?
De biraz ezik abi.
Oo ne oluyor orada?
Oğlum fena trollediler lan. Akali senin oynayacağın oyunun bacısını s**eyim ya.
Biz yiyemeyeceğiz.
Ay insan olsa var ya, şurada kuadrası var biliyor musun?
Böyle bir Soraka'yı oradan bir tutsam. Bu ne yapıyor?
Oyun harbi problem ya. Ne kadar oc varsa.
<laughs> Ne kadar oc varsa hepsi karşıya gelmiş. Aha.
Oyun Zhonya ya. Abi geliyorum arkana ya. Git site'dan.
Hadi bakalım.
Rabadon'um var. 2v5 atarız. İnsan gibi oynarsak.
Hadi bakalım.
Ben bir geldim. Geliyorum portaldan.
Evet. Bunun her şeyi vardır Oğuz, haberin olsun.
Baya kötü oynadık. Ama win olabilir. Çünkü Sorki iyi vuruyor abi bizim.
Bence de şu an. Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Aha kill geldi. Soraka nasıl basıyor bak arkadan.
Güzel.
Yeah.
Allah çok güzel oldu.
Güzel. Uğur abi fena tryhard'ı ya.
Flash'ı gördün mü?
Adam basıyordu vallahi sana.
Ha Corki sıçtı ama. Abo ben de öleceğim.
Atakan varken niye int dedik? Sen daha hızlısın abi.
Ben çıktım.
Da öldün galiba.
O da öldü.
Yeah.
I
Atakan artı Drake varken
pinged for lantern.
Onun flash'ı yok. Oğuz. Oo, GG. Ultisi de olmaması lazım Darius'un, biliyor musun? Kanka oynarız lan Atakan'ı, adamlar alabiliyor mu ki?
Ben 1'e HP'yim.
Ha Drake hadi la.
Ya alamıyor.
Drake ver, bot verdi.
Ama Atakan'ı alırız.
Aynen. Hiç şey, problem yok. Bu da öldü.
XP Atakan'ı galiba.
Evet. G'ye Atakan turuncu oluyor.
Güven yalnız ne yarıyor var ya Atakan'ı.
Bunu alıp ölsem mi ya? Ama kimse gelmiyor. Ha geliyor.
Geldik buradayız.
Dogs. Böyle iki nokta parantez koyayım şunlara.
Herhalde.
Ya. Darius'ta hiçbir şey yok. Bitecek mi? Bitecek gibi.
Biter biter biter. Oğlum bir şey yapsanıza, ne izliyorsunuz öküze bakar gibi ya.
Ha, bitmedi.
Al açtım base'i de. Allah bitmedi.
Başı bayıldı. O neye gidiyor lan o Katarina? Öldürecek mi lan o Corki'yi? Öldürdü lan adam Corki'yi. Vay diye. Aha ben de koştum öldüm. Ben niye koşup öldüm?
Eyvah.
Corki'yi izlerken ben de koşup öldüm ama. Buradan şu oyunu kaybetsek çok büyük makar olmaz mı? Harbi iki nokta parantez gaming oldu chatim. <laughs> Ama iki nokta parantez angle. Sen five man bence de ya 5 mid gidip bitirelim. Hadi daha yarasalar avda geçer gecede. Geliyorum ya Oğuz, hiç şeye falan gitmeyeyim kanka, geleyim 5 kişi bitirelim şunu. Dayan oğlum.
Ananı ne alaka lan?
Ne oğlum ne oluyor lan?
Adam random ghost. Bu çocuğu.
İşte lok şurada ward falan varmış. Sen belki oradan görmüştür adam.
Yok yok.
Bu kim? Kanka şu Darius'a bakmayacak mısınız ya arkadaşlar?
Lan inip çıktı koyayım.
Gittir.
Aha. Ye ye.
Abi backdoor yapacaktım, inip çıktı ya. Yeah.
9x Dari. 9x Dari kanka.
Let's go.
Cüt. Götünden s**tim ama Dari piçini. Haberin olsun yani. Bağırdı adam. Ondan Çili FM oynuyordum, aklım çıktı.
Bugün zafer.
Bana bir invite daha atabilir misin brocum? Lobim bozuldu da. Adam off-role vibe'ı vardı. Yo, adam Darius OTP'ymiş o çocuğu. Olmadı da.
3000 0 lose ha.
Yolla gelsin kankam.
Çarda master oluyor ya.
İkili martı tag kanka. <laughs>
<laughs> Senin keyifler fena iyi ya şu an.
İkili martı tag atıyorum koyayım kanka.
İkili progress. Vallahi senin keyifler fena tıkırında ya şu an.
Martı tag yapıyoruz kanka. Götü yiyen gelsin çetem. <laughs>